Hadi bakalım. Var mı başka bir yer?
Çok iyi.
Geçmiş olsun, iyi misiniz?
Çok şükür. Sağ olun.
Nasıl durum?
Durum çok büyük bir zararımız yok ama madden manen daha ben 48 saat, 72 saatten beri uyuyorum. İki geceden beri temizlikteyim.
Allah yardımcınız olsun.
Bir sudan dize kadar girdi bize. Fakat su bittikten sonra arkadan hep kaynadı. Sabaha kadar hep su aktı. Şuraya bir çamurlara bakar mısın? İçeriden çıkan
Gördüm, gördüm, gördüm. Evet. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz bakanım.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Oo.
Zemin patladı.
Evet.
Zayiatımız çok büyük.
Bakanım gitgide büyüyor, bir de korkmaya da başladık. Talebimiz artmaya da başladı.
Şimdi valimiz zaten inşallah takip ediyor. İnşallah. Belki başka yere taşımak lazım.
Sayın Bakanım, hepsi dışarıda.
Gördük, gördük. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ olun.
Biz yaralarınızı sarmak için elimizden geleni.
Çok teşekkür Halam eczacı.
Hanginiz eczacı?
Rahatsızlığı var, gelemedi. Bayağı sıkıntı olduğu için biz toparlamaya geldik biraz. Temizlikçiler Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Biz yanınızdayız inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Resmi ama değil mi? Resmi, evet. Tamam. Tamam. Biz KOSGEB'de de çalışıyoruz. Siz de nasıl destek oluruz? Çok sağ olun. İnşallah valimiz de zaten tespitleri yaptırıyor. Çok sağ olun. Elimizden gelen desteği.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin. Çok teşekkürler. Allah yardımcınız olsun.
Burada fırınlar falan var.
Hı hı.
Pasta dolabı var. Müşteri dolabı var. Pasta, kuru pasta, yaş pasta.
Nereye kadar çıktı su?
Valla izleri belli. Şurada, şöyle duvarda burada kalmıştır yani. Burada var senin.
Nerede? Buraya kadar. Evet. Geçmiş olsun. Valimiz şimdi tespitleri yaptırıyor inşallah. O da elinden geleni. Biz de KOSGEB'i devreye sokarız. Size yardımcı olmak için inşallah. Büyük bir afet atlattı. Can kaybının olmaması, cana bir zarar gelmemesi en büyük tesellimiz. Özellikle esnaflarımız büyük bir sıkıntı atlattılar. Çoğunun iş yerleri, içerideki malzemeleri kullanılamaz halde. Tabii altyapı sorunu olduğu anlaşılıyor burada. Büyük bir altyapı eksikliği var. Dolayısıyla bunun bir yansıması olmuş. Sayın Valimiz bütün tespitleri yaptırıyor. Gerek evlerimizdeki hasarlarla ilgili, gerek esnafımızdaki hasarlarla ilgili Biz çalışmamızı yapıyoruz. Biz de KOSGEB'le buradaki esnaflarımıza bir acil destek kredisi, faizsiz bir takviye yaparak bir an önce iş yerlerini ayağa kaldırmaları için bakanlık olarak desteğimizi vereceğiz. Tespitler biter bitmez İnşallah bunları devreye alacağız. Rabbim böyle afetler göstermesin. Ama buradaki altyapı sorunlarının bir an önce çözülmesi lazım. Sadece bugün değil, yıllardır aslında ihmal edilmiş bir sorun. Buradaki sıkıntıların bir an önce toparlanıp burada daha sağlıklı ve güvenli bir ortamın oluşturulması gerekiyor. Bunu da gerekli arkadaşlar, sorumlular herhalde yerine getirecektir. Geçmiş olsun. Valimiz tespitleri yaptırıyor.
Biliyorum. Sağ olun.
Elimizden gelen desteği vereceğiz. Tekrar işletmemizi ayağa kaldırmak için. Allah yardımcınız olsun. Biz de KOSGEB'ten size bir destek çıkmak için arkadaşlara talimat verdik. Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle biz sana destek olacağız.
Eyvallah, bekliyoruz zaten.
Tamam.
Güveniyoruz ha.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Allah yardımcın. Çok teşekkür ederim. Hiç merak etme.